Merhaba bahçe severler. Bugün sizlerle biber fidelerimizi dikeceğimiz toprağımızın hazırlığını yapacağız. Şöyle göstereyim, burası yaklaşık 18-20 metrekarelik bir sera. Üzerini daha kapatmadım. Tabii Kayseri'de şu anda Nisan'ın 3'ü, daha dışarıya, tabii ki dış alana fidelerimizi dikmiyoruz. Ben bu serayı üzerine kapatıp burada bir dikimle başlayacağım. Çünkü fidelerimiz oluştu. Saksılarımızda görmüşsünüz. Şimdi buraya önce şöyle kısaca bir otlarını hafif bir temizledim. Buraya bir leonardit uygulaması yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Leonarditimiz, daha önce de kullanmıştık bunu. Bitkilerimizde, ağaçlarımızın iz düşümüne NPK gübresiyle birlikte uygulamıştık. O videomuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi dediğim gibi leonardit normal şartlarda bir dönüme 200-250 kilogram leonardit uygulaması öneriliyor. Burası yaklaşık olarak 20 metrekare olduğu için biz buraya 3,5-4 kilo civarında bir leonardit uygulaması yapacağız. Şu kovada işte hemen hemen 3,5-4 kilo gelir arkadaşlar. Dediğim gibi bunu nasıl uygulayacağız? Önce şöyle bir elimizle yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle ben bir göstereyim. Şu şekilde saçıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde saçarak yani Leonardit'in her tarafa eşit olarak yayılmasını sağlayacağız. Daha sonra burayı çapa motorumuza süreceğiz. Ama taban gübresini daha sonra vereceğiz arkadaşlar. Çünkü taban gübresini erken verirsek yağmurlarla birlikte aşağılara çökeceği için, kaybolacağı için bitkilerimize, fidelerimize faydası olmayacaktır. O yüzden taban gübresini sonra veriyoruz. Yani bitkilerimizi dikerken veriyoruz. Yani NPK dediğimiz taban gübresi. Ben bu sene 15 15 15 kullanacağım. Onu daha sonra vereceğiz. Şimdilik dediğim gibi buraya leonardit uygulamasını yapıp çapa makinesiyle süreceğiz arkadaşlar. Evet, seramızı hazırladık. Damlalarımızı çektik. Şu anda bir sulama yapıyoruz. Şöyle ben göstereyim arkadaşlar. Yerden yüksekliği yaklaşık olarak 30-35-30 santim civarlarında, yani bir karıştan biraz daha fazla. Bunu niye yapıyoruz? Köklerimizin daha iyi gelişmesi için yapıyoruz.
Aralarda yürüyüş mesafesi var. Yaklaşık şu iki yürüyüş yolu mesafesi arkadaşlar 55-60 santim, 50 santim civarlarında. Tabi seramız küçük olduğu için biraz yakın yaptık. Zaten biberler de çok uzak dikilmemesi iyidir. Biberlerin sık dikilmesi biraz daha iyidir. Şöyle bakalım, şu anda sulama yapıyoruz. Sulamada ben mikrobiyal gübre uygulaması yaptım arkadaşlar şu anda. Yaklaşık olarak 30 litreye yaklaşık 20-30 cc kadar bir mikrobiyal gübre verdim ve şu anda damlamalarımızdan görüyorsunuz. Bu mikrobiyal gübreyi uyguluyoruz. Bundan sonra dikimi yapacağım. Fidelerimi göstereyim. Evet, fidelerimiz burada. Şu anda gayet güzeller. Bunlara dikeceğiz. Şöyle söyleyeyim, burayı yapmadan önce arkadaşlar her bir sıraya yaklaşık olarak 250-300 gram civarlarında bir taban gübresi verdim. Yani her bir sıraya şu şekilde her bir sıraya 250-300 gram taban gübresi verdim ve sağdan soldan yükselttim. Yani buranın altında taban gübresi var. 15 15 15 taban gübresi var arkadaşlar. Şu anda mikrobiyal gübreli su veriyorum. Hem toprağımızı ıslatsın hem de kök gelişimimizi hızlandırsın diye. Daha sonra bir 10 gün sonra da normal fidelerimizin durumuna göre azot ve fosforlu gübre vereceğim. Belki fosfor vermem ama azot, ilk başta azot vereceğiz. Fosforu daha sonra arkadaşlar. Biberlerimizi dikmeye başladık. Şöyle bir kısaca göstereyim ben. Biberlerimizi saksılarımızdan çıkarttıktan sonra şu şekilde biberlerimiz köklerle birlikte çıkıyorlar. Biz bunu şöyle damlamamızın şurası zaten su damlayan yeri. Bunun yaklaşık 1-2 santim sol tarafına dikiyoruz. Direkt kökümüzün temas etmesini engelliyoruz suyla. Şöyle bir yer açıyoruz. Zaten şöyle göstereyim. Şunu alta gömmeyeceğiz. Bu en ilk çıkan yaprağımızı. Normal koyuyoruz arkadaşlar. Ve toprakla kapatıyoruz ama dediğim gibi burayı gömmüyoruz. Şöyle biraz bastırıyoruz. Evet, bu şekilde yeterlidir. Bunun tutması için her gün mutlaka sabah ve akşam sulamamız gerekiyor. Can suyu vermemiz lazım. Sabah 9-10 gibi, akşam üzeri de 3-4 gibi mutlaka can suyu vereceğiz ki tutması için sabah akşam sulamamız gerekiyor.